Mükremin Gezgin ile kocası. Kocasını nasıl da bozuyor. Olmadı bu hayatım. Olmadı be.
Şu endama bakın. Şu güzelliğe bakın.
Endama bakalım. Güzel.
Var mı sizde böyle?
Yok.
Benden daha benden daha kız konuş.
Sizin de böyle karınız var mı?
Mükremin Gezgin kocasına benden daha kız konuşuyor diyerekten sinirlendirdi. Mükremin'in kocası artık eski kocası değil. Bakın daha sinirli, daha agresif, daha erkek, daha dik, dimdik.
Sabahtan beri bir çay istedim getirmedin ya.
Bak.
Aa tamam kocacığım, hemen getiriyorum.
Bu evin erkeği kim ya?
Sensin.
Benim. Çabuk.
Koş lan.
Tamam aşkım, geliyorum, dur.
Ya bunlar daha ne ki? Sürüm sürüm süründürecek seni. Oğlum sen... Neydi bu çocuğun adı ya? Sen nasıl dersin lan ona kızmız? Ha kızdı işte. Al sana. Ben bu kadar değil dünyalar kadar seviyorum seni, her şeyim. Masaj yapacaksın ayaklarına. Kulu köpeği olacaksın. Ayaklarına kapanacaksın. Çünkü sinirlendirdin onu. Çünkü sinirlendirdin enişteyi. Eniştenin adı hala aklıma gelmedi ama enişte kızgın. Böyle bir korku yok. Ya enişte korku saldı içine. Nasıl bir korku hocam? Ananı satıyor. <laughs> Oğlum nasıl durdu lan öyle? Bak belden aldı ama orada gücü. Be- beli de kuvvetliymiş mi? Tabii beli kuvvetli olmalı zaten. Kuvvetsiz beli olsaydı bugüne kadar o beli kıran çok olurdu. Ne oluyor? Benim güzel ailem. İyi ki sizler. Sevilmek de öyle güzel bir şey ki. Allah Allah. Fotoğraf çekiyorlar lan. Vallahi helal. Abla ne yaptın abla? Bak şu kamera diyor. Hocam ne kullanıyorsunuz? Ya Rabbim, Luna Park'ta kamikaze'ye mi bindiniz? Hepinizin başı dönmüş. Yapmayın etmeyin. Pişman olursunuz illa. Mükremin abla mı dedi, o bana mı öyle geliyor? Herkes de fotoğraf çekiliyor. Hocam ne kullanıyorsunuz ya? Şekilde herkesle. Allah çektirmesin Mükremin. Herkes Mükremin'le fotoğraf çekiliyor. Bu neyin kafası ya? Kamikaze kafası. Bunun başka bir anlamı olamaz. En sevdiğin dondurma iyi ki kocam.
Nerede ay ay.
Tutamıyor.
Lan şimdi kocam görür de benim burnumdan getir.
Tutamıyor. Alışıktır aslında Mükremin. Niye yapamam? Aha tuttu.
<laughs>
O kadar küçüğe mi alışık değil acaba? Ben yakışıklı kocamı çok seviyorum. Aşkımın endamı yeter.
Ben iş görmeye gelmedim. Ben kocamın memleketine çıktım geldim.
Ne yapayım? Tamam.
Benim kaynanam benim burnumdan getirdi.
Getirir.
Laf aramızda kalsın. E ben kurban olayım, çıkıp da söyleme onlara bir şey.
Tamam, kalır kalır. Eben mi?
Yok ben bıktım artık, tatlı canımdan bıktım ya.
Hocam ebe mebe derken hangi ebe o ya? Hani şu senin ben ebenin...
Ebemi karıştırma.
O ebe bu ebe mi acaba ya? Olabilir mi? Çünkü buradan türemiştir acı. Yani bütün küfürler Mükremin Gezgin <laughs> dolayısıyla günümüze geliyor. Tabii senin ebeniz. Sizce hangi şehirdeyim şu an? Nereden bileyim Mükremin ya? Papatya çiçekli miçekli bir yerdesin ama. Oo, eski kayınvalidesi de orada. Mükremin bir yerlerde oynuyor yine. Düğünlerde herhalde. Mükremin herkesin mutluluğuna şahit oldu da bir kendi mutluluğuna şahit olamadı be.
Ben hiç mutlu olamadım.
Sevmeyin çünkü hocam var ya öyle bir yanıyor ki. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Hocam aklıma gelen şey mi? Yine mi terk edildin Mükremin? Yine sen Neredeyim? Döner yerken, yaprak döner yerken. <laughs> Yaprak döner yiyerekten onu mu hatırlıyor acaba? Az önce dedik ya Mika'da olan Mükremin'in başına da gelmiş.
Esmerlerin olduğu yerde sarışınlar sadece çay servisi yapar.
Tamam. Evet.
Esmer ata atladı, tabancalar patladı.
Atladı. Çalar patladı. Pat pat.
Esmer gelir giderken sarışınlar çöp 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 çöp.
Şunlar pat. Ça, ça. Esmer ve sarışın. Mükremin sen hangi kategoriye giriyorsun kanka? Çünkü ben seni hiçbir yere koyamadım ya. İlk senede koyamadım. Sen de biraz kumrallık var. Kumral içinde bir şarkı yazılabilir mi Mükremin'e özel?
Tabii efendim.
İstirham ediyorum hocam. Yok yok.
Bana koca soruyorlar.
Ne oldu?
Bana niye koca soruyorsunuz? Benim kocam yok ki. Yok. Benim kıymetimi bilen bir adam yok.
Yine mi ya?
Yok.
Ne oldu ya? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ben şu saatten sonra beni kimse aşka inandıramaz hacı. Beni şu saatten sonra aşka inandıran adamım ben. Adam ne alaka, ben kadınım. <laughs> Ya aklımla oynadım Mükremin ya. Dilim sürçtü. Ankara'da deniz yok diyordunuz.
Kız anam Ankara'da deniz <laughs> yok diyorsunuz ya.
Bizim gölümüz o. Kim diyor lan?
Ay Ankara'da kocaman gölümüz var.
Aa, bayağı da büyük ha.
Denize ne gerek var? Görüyorsunuz, girin içine yüzün işte.
Doğru.
Kocaman göl.
Kocaman. Mükremin benim story'den mi esinlendin kanka? Benim story'yi çalmışsın. Yakışmıyor. Yakışmıyor. Gerçekten yakıştıramadım. Özgün ol biraz ya. Kendi içeriklerini üret. Bana diyordun yani keşke özgün olsan, kendi içeriklerini üretsen falan gibisinden mesaj atıyordun ya. E sen de benim story'yi çalmışsın kanka.
Kız anam ben bu denize nasıl gireyim? Benim adımı çıkarırlar bak adamlara bak aşağıda ya.
Ananı satayım. Vallahi adın çıkarsa dokuza inmez sekize Mükremin, dikkat et.
Ben nasıl gireceğim? Ben nasıl yüzeceğim ya?
Doğru. Adı çıkmasın Mükremin, adını her zaman korur. Adınla adını koruduğu gibi keşke onu da korusaydın da Mükremin bugünlere gelmeseydik be. Hamile kaldın, düşürdün, düşük yaptın, kürtaja girdin.
yüz elli beşi ararım.
Biz burada kürtaj yapıyor. O dayıyla bir referans sağladım, iletişim kurdum. İlerleyen videolarda o dayıyla ilgili bir video gelebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Ne oluyor?
Nasıl sevgiymiş görün de bakın.
Dul diyor. Yapma. Harbi dul yazdınız.
Sevgilim seninle buluşmam yakın.
Olmaz acı. Olmaz. Anam ne yapıyorsun lan?
Unuturum desem de inanma sakın.
Dul. Dul. <laughs> Gurur duyuyor bak. Mükremin ne yapıyorsun lan?
Anılar.
Allah'ım ya Rabbim, Mükremin dulluğunla gurur duyuyorsun da keşke kulluğunla da gurur duysan be kardeşim. Allah'ın kulu olduğun için keşke gurur duysan, onur duysan da şu hareketleri yapmasan. Her şey de ona çıkıyor. Onur monur ya Rabbim. bir saat yedi dakika olmuş. Daha videonun yarısına gelemedim ben. Niye böyle oldu ya? Bir de soruyor bana sırtında niye dul yazar?
Anam ben bu suya giriyorum. Adamlar hep içeride, inşallah başıma bir şey.
Kimse yok oğlum orada.
Kız Mükremin
Şizofrene de bağladı.
Adımı çıkarmasın bak kimse.
Çıkmaz çıkmaz.
Mükremin sırtında niye dul yazar?
Sen yazdın. Sen yazdın. Niye dul yazdın? Yazmayın oğlum böyle şeyler. Ben yüzmeyi nasıl öğrenebilirim? Aa kanka ben öğretebilirim. Ben ders aldım çünkü. İki kulaç bir nefes. Hadi bakayım. Evet. Evet. İlerlememiz gereken çok uzun bir süreç var. Ama inanarak her şeyi de başarabiliriz Mükremin. Kafanı suya sok Mükremin. Kafanı suya sok. Kafanı suya sokmadan yüzemezsin. Dediğim gibi ben sana ilk taktiği veriyorum. İki kulaç bir nefes. Üç de olur.
Allah'ın hakkı da üçtür zaten. Konuşun konuşun, neler konuşmadınız ki bununla konuşun.
He, tırnak yaptırıyorum.
Neyi lan?
Şimdi de bunu mu konuşacağınız?
Yo.
E tırnak yaptırıyorum. E var ki yaptırıyorum. İstediğim gibi de yaptırıyorum. E bunu da konuşun.
Ben de
Bak konuşun konuşun.
Hoca bir tek de bunu konuşmuyoruz ha. Yani seninle ilgili birçok şey konuştuk bugüne kadar ama dünden bugüne hiç Mükremin'in tırnağını konuşmadık. Sen konuştun mu lan? Ben hiç konuşmadım. Mükremin biraz saçmaladın. O sırada Caner eski eşimi görmüştür ve bana söylemiştir. Hangi sırada lan? Evet. Üzüldü. Kilo mu almış? Ananız dur diyor, dur diyor, dur diyor. Artık üçlüyüz güçlüyüz diyor. <laughs> Enişteye ihtiyacımız yok. Ve Mükremin'in eski eşinden, yani onu terk edip giden veya ne olduğunu bilmiyoruz, açıklama geliyor. Mükremin'le ayrıldınız mı?
He pardon, siz burada mıydınız arkadaşlar?
Burada.
Beni bilenler biliyor, ben popiş popi seven bir insanım. Kız erkek fark etmez.
Seviyor. Nefes alsın yeter.
Mükremin'le ayrıldınız mı demişsiniz.
Hı.
Arkadaşlar Mükremin'le hala devam ediyoruz.
Devam ki.
Beklemede kalın.
Bekliyoruz hacı.
Combo.
Son mu? Dört gözle bekliyorum ben. Ben dört gözle bekliyorum. Bakalım ileride neler olacak? Kim kime binecek? Kimin kılıcı daha <laughs> keskin? Hepsini yakında göreceğiz. Bu konuyu da büyük ihtimal kapatıyoruz. Evet, kapatıyoruz.